Yargı dizisindeki Eren Komiser karakteriyle kendini sevdiren Uğur Aslan, Afara isimli müzikalle adından çokça bahsettirmişti. Başarılı oyuncu Kanal D ekranlarında sunuculuğunu yapacağı yeni müzik ve eğlence programıyla hayranlarıyla buluşacak. Programın ilk tanıtım fragmanı izleyicilerle buluştu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Daha önce BKM'de yaptığı Afara müzikaliyle hafızlara kazınan Yargı dizisinin Eren Komiseri Uğur Aslan'dan sevenlerine müjdeli haber geldi. Çok beğenilen Afara müzikali Kanal D ekranlarına taşınıyor. Yapımcılığını Pol Production by Polat Yağcı'nın üstlendiği programın tanıtım filmi yayınlandı. Sosyal medyada gündem olan program şimdiden büyük övgü topladı. Uğur Aslan'ın ünlü konukları muhteşem şarkılarla kulakların pası silecek. Bekleyenlerini heyecanlandıran Afara, unutulmaz anlara imza atacak. Uğur Aslan'ın sunuculuğunu yapacağı Afara, çok yakında Kanal D ekranlarında bekleyenleriyle buluşacak. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.